Mavi göklerin beyaz ve kızıl susu kız kardeşimin gelini şehidimin sordum ışık ışık dalga dalga bayram senin destanını okulu, senin destanını yazacağım sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ayın, şey yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındı. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgende sığındı. İyi süzgün. Şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim.